Ay bur- burası bir anda bir çöktü.
Buranın manzarası. Arkamızdan gelenlere bakın. Şuradalar. Çekmedim ya.
Herkes burada, baksanıza.
Nerede?
Baksanıza, koşuyorlar işte çocuklar.
İyi hadi gidelim.
Allah'tan geçiyormuş.
Ay çok.
Keşke şu tavus kuşu burada olsaydı. Alp'in bakayım.
Ay dur.
Tamam.
Biraz.
Evet.
Ay.
Ne oldu?
Anne.
Burada ekmekler pişiriliyordu. Ama şu an hepsi kapalı. Şurada oyun alanı var. Bizimkiler orada. Büyük ihtimalle benim yanıma geliyorlar. Güzel bir oyun alanıymış ama biz şöyle aşağılara doğru gidelim. Çok tatlısınız.
Anneciğim.
Gidiyoruz Alp'ciğim. Hep beraber Altınköy'ü geziyoruz. Kızlar güzel mi? Eğleniyor musunuz?
Evet.
Çünkü onlara eğlenmelerini söyledim. <laughs> Eğlenmiyorsanız da eğleniyormuş gibi yapın dedim. Şu manzarayı sevdim. Eminim yazın daha güzel oluyordur. Harika görünüyor. Alp de burada. Hiç hayatından memnun değil. <laughs> Dinlenmek için birebir. Hava da güzel olursa, böyle soğuk olsa da oturup güzel vakit geçirebilirsin.
Ne yapalım artık?
Burada bir asma köprü var ama oradan geçemeyiz bebek arabasıyla.
Ay Allah korusun bir de düşeriz.
Gelin.
Ay filmlerdeki gibi ortadan yarılırsa.
Asma köprü çünkü.
Ay bir de böyle böyle koşuyormuşuz.
Allah'ım, felaket senaryoları üretiyorsunuz.
Biz bir film izleyebiliriz.
Evet, hem de korku.
Ama köprüde zaten istesek de yürüyemezmişiz. Çünkü tadilat nedeniyle kapalıymış. Yani kimse düşmesin diye tadilat ediyorlar kızlar. Tamam mı? Kötü şeyler <laughs> düşünmenize gerek yok.
Öf ya.
Devam edelim hadi.
Dikkat et. Hadi.
Ay bur- burası bir anda bir çökse.
Buranın manzarası çok güzel.
Ay Ece'ye bak. Tatlısın sen.
Ya şu kuzuların, koyunların tatlılığına, güzelliğine. Alp de bakıyor merakla.
Ay yavaş yavaş.
Ya sanırım yaptığımız en güzel gezi bu oldu.
Çılgınlık.
Ece'ye göre çalıyorum. Şunların güzelliğine bak. Şurada şeyin üstüne çıkmışlar. Do- duvarın üstüne çıkmışlar. Oradan bakacağız.
Ece.
Ya şurada bir küçük keçi yavrusu var. Şunlar ne kadar tatlılar. Şu hele ne yapıyorsun sen orada?
Hala şunlara bak.
Allah!
Anam kaçacak ha.
Allah ben de
Bakalım mı?
Ay yok, ben cesaret edemem.
Keçi. Anam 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 koyun geldi. Koyun geldi. <laughs> Alp. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Koyunlar sana bak. Ne? Evet. Ablalar görmediler. Burada atlar da var. Hepsi çok bakımlı, çok güzel görünüyor. At binme yeri varmış ama nerede bilmiyorum. Ay. Sevdin mi? <laughs>
Ah, ay.
Ne oldu? Ne yapıyorlar?
Hala bak arkasında.
Senden yemek istiyor, yemek.
Ama ihtiyacını ihtiyaç.
Ne?
Arkasındaki eşek daha da tatlı.
Sakin.
Hala o dışarı mı çıkmış, bana mı öyle geliyor şuradaki?
Hayır. Çok güzel. Ay yanına girip çekmek isterdim.
Hala şurada yakını var.
Kızlar şurada atlara bakıyor. Alp de onun onları.
Az önce yerlerde
Yerde yattı o zaman gör dev gibiydi.
<laughs>
Bak ay geliyor bu tarafa doğru.
Ah.
Gel. Azıcık geliyor musun?
Çok güzel hepsi.
Kocaman ama ben ilk defa gördüm bu da kar büyüğünü.
İyi.
Benim çok güzel. Ay.
Allah. <laughs> O ne? <laughs> Ne yap- Ne yapıyorlar ha?
Ne?
Nasıl bakıyor? Ceylanların ve geyiklerin bölgesiymiş burası. Onların doğal yaşam alanı oluşturmuşlar değil mi? Çok güzel. Değil mi kızlar?
Evet. Onlara git kaldığı yerleri.
Aşırı engebeli ve kötü bir yol.
Ece şu buz yerinde kayak mı senle?
Ve arabayla gidmeye, gitmeye çalışıyorum.
Aa.
Alp'in keyfi yerinde, seviyor böyle. <laughs> Outdoor seviyor.
Şimdi
Ay. Güzel.
Hala ya şu
Aynen titreşimli koltuk gibi.
buzlu yerde.
Kızlar da keyfi yerinde, gayet iyiler. Annelerinin düşündüğünün aksine eğleniyorlar. <laughs> Değil mi kızlar?
Evet.
Evet, ağaçlar ve engebeli taşlı bir yol. Biz de devam ediyoruz.
Hala şu buz tutmuş yerde ne güzel kayılır.
Nerede?
Şurada. Şurada.
Ha, kayamazsın. İçine şey yapar. Kalın değil çünkü.
Su değirmeni, çamaşırhane, köy meydanı, tuvalet.
Burada böyle levhalar asılı. Nereye gideceğinizi görebiliyorsunuz. Biz onlardan bakıp tercihimizi yaptık. Şimdi şöyle aşağı doğru gidip yukarı çıkacağız. Yel değirmenine belki çıkarız. Değil mi? Karar vereceğiz. Karar birliği yapacağız. Oy birliğiyle. Bu da asma köprü, koyunlar falan yazıyor.
Biz tabii oradan geldik.
Ben yayla hiç göremedim.
Buraları böyle bir gezelim bakalım.
Burası yazın
Şurada inekler geliyor.
biraz.
İnekler bize yetişmesin. Ay, geliyorlar arkamızdan. Bu hiç hoş bir görüntü değil.
Ama ben düşmek utanırım.
Evet. Hadi gidelim.
Yoksa Alp'i taşıyacaklar beni.
<laughs> İnekleri görmek istemiyorum. Çok güzel bir şekilde yürüyorduk.
Maalesef inekler
Arkamızdan gelenlere bakın.
İn möler geliyor möler.
<laughs>
bizi yemek için geliyorlar gibi gözüküyor.
Yemeyecekler ama sevmiyorum.
Abi de bunlar bizim üzerimize ya tükürürlerse?
Ben nedense küçük keçileri seviyorum.
Onların alanına girip onları sevmemek.
Köy yanıma anlatayım. Bir kere küçük keçi görmüştüm. Bir borana su koyup vermiştik. Öyle hızlı kapıyor ki.
Ne vermiştiniz?
Sanki bir borana su koyup vermiştik. Bir de süt vermiştik. Onu içmişti.
Ha, biberona süt koyup verdiniz.
Bir evet. Nasıl içiyor?
Şunlar nerede? Allah, <laughs> yaklaşmışlar.
Ay.
Ya. Ya.
Şuradalar.
Ya yardım edin.
Sevelim mi?
Ee, devam edelim.
Çok kötü boynuzları var.
O bakışları görmek istemiyorum.
Hızlı hızlı.
Köy meydan, su değirmeni değil. At çiftliği.
Alp uyudu bu arada.
Ha, onlar at çiftliğine gidiyorlar.
Kolu çok.
Acaba bunlar nereye doğru geliyor?
Hala biz bu tarafa
Peşimizden mi gelecekler? Yukarı mı çıksak?
Hala bu taraftan geliyorlar.
yukarı çıkışa gidiyor ama. Yukarı çıkıyorlar, sorun yok.
Hah.
Ya bir tane daha önümüze çıktı.
Vallahi ben...
Allah.
Oh my god. <laughs>
<laughs> Hala sen bizi korursun.
Okey, tamam. Bunlardan kurtulduk.
Bir tane de önümüzde var.
Yo, o da yukarı çıktı. Onlar da bizi istemiyor zaten kızlar. Sıkıntı yok.
Hamam böcekleri insanlardan tiksiniyor mu?
Alp'cim uyudu.
Bakalım.
Hamam böcekleri insanlardan tiksiniyor muymuş?
Evet.
Allah.
Yola bakıyor Allah.
Bakıyor mu? Alp üşüdü biraz. <laughs> O yüzden keyfi yok.
Sıcak değil gezme.
Burası mı? Burası sanırım değirmen. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bacasından duman çıkıyor, bakalım mı?
Evet, duman çıkıyor, bakalım.
Köprü var.
Şuradan köprüden geçeriz. Asma köprü de burada. Alp de uyuyor.
Tüylere bakın.
İleride de bir köpek var. <laughs> Ne alaka? Zararsızdır diye düşünüyorum gezdiğine göre. Şuraya bakalım bakalım. Az önce karşıdan baktığımız yer burası. İçeride birileri de var. Burası bir değirmen. Aa, tam buğday unu yapıyorlarmış. Taşıma su değirmeni. Çok güzel. Burada yazıyor zaten. Ama şu an su yok. O çark da yok. Hiçbir şey yok. Eskiye dair detaylar var. Etnografik bir müze. Açık hava müzesi gibi burası. Hadi devam edelim kızlar. Fotoğraf çekilmek istiyor musunuz? İstemiyor musunuz? Hadi gidelim o halde şuraya. Dediğim gibi etnografik detaylar. Böyle bir evde yaşamak isterdim. Bakın ne kadar güzel. Bir dakika. Buradan gidelim.
Şurada güzel bir yerler var. Ama neyse, başka sefere artık. Şimdi eve dönüyoruz.
Sen ağaçın abarttıkça kulağın daha da çok ağrıyor.
Yok, evet, kulak ağrısı kötü bir şey. Ece'nin kulağı ağrıyor, o yüzden eve gidiyoruz. Ama bizim evimiz burada, istediğimiz zaman gelebiliriz yine. Değil mi kızlar?
Şunlar kaçak durmuş.
Hadi gidelim.
Bence de.
Başka? Bilmem, aklımda bir yer yok. Hava durumuna bağlı biraz. Burada da bir değirmen alanı var.
Güzel. Yok bacaklarım.
Yel değirmeni ne çıktık diyorum ben de, daha çok uzaktaymış. Biz de biniyoruz. Çok yoruldum. Şimdi şuradan çıkışa doğru gideceğiz. Yel değirmeni de orada.